Peki Fatih Terim'in konsantrasyonunun da hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa'da farklı olduğunu düşünüyor musun?
Avrupa'daki maçları çok iyi hazırlanıyor Fatih Hoca. Bu gerçek. Hani hem Lazio hem Marsilya analizleri e, bunu gösterdi. E, takım da bu maçlara iyi hazırlanıyor. Ama iş lig olduğu zaman on dört haftada çok sayıda maç Galatasaray şöyle açalım. üç tane büyük maç öne geçtiniz. sekiz puan kaybettiniz mesela. Bunun çok kenardan doğru müdahaleler olduğunu düşünmüyorum o maçlarda. Hatırlatalım işte Trabzonspor maçı. Abdullah Avcı kırk olmadan Abdülkadir kenara aldı. Sol bekini değiştirdi. Maçı iki ikiye getirdi. Beşiktaş maçına dönelim. Her şeye rağmen iki bir iken penaltı kazandınız. Mustafa Muhammed halı sahadaki gibi ben atıyorum deyip yani oradan müdahale edebilirsiniz takım penaltısına. E, Fenerbahçe maçı e, otuz altmış arası oyun Fener değil. Taylan'ı geç oyuna aldınız. on kişi kaldı rakip. E, gol yediniz. E, yani kenardan doğru müdahaleler olduğunu düşünmüyorum. Hani bunu ister konsantrasyon olarak yorumlayalım, ister e, teknik yönetim e, lig için başarısız olduğu bir gerçek.
Ya Malatya maçında da çok savunma odaklı aslında bir sistemle çıktı sahaya çünkü yani daha çok böyle gol yememek e, üzerine hazırlanmış bir takım izledik ki e, bence bu da biraz Galatasaray açısından çok e, iyi bir tablo çizmediğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
E tabii şimdi Barış Alper biraz daha kontratak oyununa uygun ama gördük rakip savunması beklediğinde o alanları bulamayıp çok da ayakta kalmakta güçlük çekti. Şöyle çok itiraz etmiyorum Melisa. Hani Kerem Cicaldau ikinci kırk beş işi yaptılar. Özellikle Cicaldau gayet iyiydi. Bütün pozisyonlarda vardı. doksan dakika eforları yeter mi yetmez mi? Yani orada rotasyon. Ama sonuçta Malatya'nın da iyi olmadığını hatırlatalım. Geçen sezona kıyasla çok güç kaybetmişler. Üstüne e, Tetteh yoktu e, bu maçta. Önemli bir eksik Malatyaspor adına. Adem Büyük dışında öyle sahada. Bir de e, hücum hattında Malan sanırım. Onu beğendim. O da hareketli bir oyuncuydu. Onun dışı işte Sadık çok ön plana çıktı yine. Çoğu Malatya'daki e, büyük takımlara karşı oynanan maçlarda olduğu gibi.
Münir'in bir şutu vardı.
Doğru. Onu iyi çıkardı Muslera.
Evet, Muslera kesinlikle.
İkinci yarı Galatasaray galibiyeti alabilirdi. Ama işte bu kadar maçtan da konuştuk. Şunu da söyleyeyim tabii, Emre Kılınç Sadık pozisyonu. Ben kendi adıma tribündeydim. Net penaltı olduğunu gördüm. Sonra pozisyon tekrarını izledik. Yine gördük ama V A R hakemi görmedi, müdahale etmedi. Penaltı da güme gitti. Bunu da hatırlatalım ama Galatasaray futbol olarak o tadı, o güveni vermediği için bize, ben kendi adıma bu başarısız sonuçları çok hakemlere bağlayamıyorum. Hakem hataları oluyor. Son Malatya maçı tekrar hatırlatalım. Sadık Emre Kılınç mücadelesi bence net penaltıydı. Hatta hakemin görmesi gerekti. V A R'ın kaçırmaması gerekti. Ama siz işte futbol olarak Galatasaray'a yakışır oynamayınca ister istemez ben cümlelerimi hakem odaklı kurmuyorum, kurmak da istemiyorum.
Bir hakem operasyonu olduğunu düşünmüyorsun o zaman Galatasaray üzerinde.
Uzun vadede düşünmüyorum on dört haftalık.
Çok konuşuluyor çünkü.
Ee, hakem hataları oluyor, her takım için oluyor. E, lehte aleyhte.
E, şimdi Galatasaray'ın evet e, canı yandığı maçlar var ama Rize'de de tam tersi e, bir durum söz konusuydu. Kamuoyu nezdinde öyle söyleyelim işte e, Galatasaray'ın attığı son golde Diagne'nin müdahaleleri. Yani böyle çok kıyaslamaya girmek istemiyorum. Ben çok hakemler üzerinden okumaya kalkarsak lehte de aleyhte de çok e, pozisyon bulurum. Galatasaray her şeye rağmen örnek verelim. Beşiktaş maçı derbi yönetiminden memnun değildi Galatasaray. Doğru, ben de stat'taydım. E, Fırat Aydınus hakem hatırlıyorum. E, ikili mücadeleler biraz Beşiktaş lehine yönetir gibi oldu ama sonda penaltıyı verdi, hatta penaltıyı veriş şeklini hatırlıyorum Melisa. Halil'in şutunu bekledi. Gol olsa golü verecekti Fırat Hoca. Balıklama atlamadı penaltıya. Penaltıyı atamadınız, öyle kaybettiniz. Fenerbahçe maçı evet VAR'dan gol döndü ama her şeye rağmen o maç bir sıfır öndeyken yani isteseniz öyle bir senaryo çizemezsiniz. Mesut Özil'e Henry Onyekuru gol attırdı Galatasaray. kırk metre yani Mesut kafasında çizse o derbiyi öyle bir gol attırmaz kendisine ki bir yıldır biz Mesut'la tartışıyoruz spor kamuoyu olarak. Tek elle tutulur performansı Galatasaray derbisiydi. Ee, yine e, oyuna Taylan'ın e, müdahalesi. Diagne ile e, veya Muhammed'le başlasa o derbi ne olurdu? Halil'in yetmiş dakikada bulamadığı pozisyonları Diagne buldu.
Peki Van Aanholt yerine Ömer Bayram'la başlamak nasıl bir seçim olurdu sence Malatya maçında?
Ömer Bayram'ın ben çok ideal sol bek olduğunu düşünmüyorum. Van Aanholt, yani şöyle özetleyelim Melisa. Yapılmış on bir transfer var. Tek istisnanın uygulandığı oyuncu. Hem yaş olarak hem maliyet olarak. Yaş doksan doğumlu, otuz bir yaşında. Maliyette Cicaldau'lar dokuz yüz bin euroya, Nelson'lar yedi yüz sekiz yüz bin euroya oynarken bir nokta dokuz artı bonus var. iki milyon euronun üzeri kazancı olan bir oyuncu. Bunu hak eden bir oyuncu değil, onu söyleyeyim. Evet, Premier Lig kariyerine saygı duyuyoruz ama Premier Lig'den bu yaşta buraya gelmesinin sebebi zaten onun temel bitiricilik problemi. Öyle çok asist vaat eden bir oyuncu değil. Gol vuruşları çok sıkıntılı. yüzde yüz pozisyonları çok harcıyor. Bir çırpıda üç maç sayarım. Lokomotiv Moskova, Fenerbahçe, Malatya. Offside bayrakları kalksa da ne, o VAR'dan döner miydi dönmez miydi o ayrı konu gol olsaydı. E, nihayetinde bir tek oyuncunun ileri geri temposu iyi. Onun dışı savunmada aksıyor. Hücumda bitiremiyor. Yani Galatasaray Nagatomo'dan beri ideal sol bekini bulamadı ki Nagatomo'da tartışılan bir isimdi. O ciğer sönmesi ciddi ölümden döndü. Ee, ama her şeye rağmen o iki şampiyonluğu hatırlıyorum. Ligin en iyi kanat oyuncuları Quaresma ile Visca'ya adım attırmamıştı Galatasaray'ın iç saha maçlarında, hala hafızamda. Saracchi güzel bir denemeydi. Ee, sakatlık problemleri onun da kariyerinde hala o problemlerden e, müzdarip. Biraz daha bence sol bekte yine aynı deneme. Nasıl Cicaldau, Morutan, e, Nelson hep genç oyunculara yöneldi Galatasaray. Sol bekte de bunu yapabilirdi. O istisna tecrübe kartını Van Aanholt'tan yana kullandı ama on dört haftada gelinen nokta e, Kasım ayının sonu, artık aralığa geliyoruz. E, çok doğru bir transfer olmadı ortada.